Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Artık YouTube kanalındayız. Burada merak ettiğiniz soruları, bütün her şeyi buradan arkadaşlar artık sorabilirsiniz bana. Bilginiz olsun. Neden Mami Garage neden tercih ediliyor? Ya da işte bunun tercih edilmenin sebebi nedir? İşte bu iş nasıl yapılır? Arabalar nasıl alınıyor? Nasıl satılıyor? Neden uygun satıyorsun? Neden bunu yapıyorsun gibi bütün hepsini arkadaşlar cevabını anlatımında vereceğim. 1987 doğumluyum. Bakmayın arkadaşlar böyle yaşlı gösterdiğime. Giresun doğumluyum. Giresun Espiye doğumluyum. İzmir'de yaşıyorum. 12 yaşından beri ticaretle uğraşıyorum arkadaşlar. Hayatım ticaret. Hiç kimsenin yanında çalışmadım. Hep kendi işimi yaptım. Bunun tabi açılımı çok var. Hani burada onu yaptım, bunu yaptım, şunu yaptım demeyin. Sıfırdan geldim arkadaşlar. Her zaman sıfırdan geldim. Hiçbir destekçim, hiçbir işe sermayesiz başladım. Kimsem yoktu. Benim babam yok. Benim babam rahmetli oldu. Çok oldu. Ben bir annemle beraber yaşıyorum. Yani kimse para vermedi. Yani bir geliri yoktu. Bir yerden para geliri yoktu. Sıfırdan başladım komple. Cep telefonu dükkanım vardı. O zamandan beri yapıyordum. Bu telefonlar vardı. Telefonlara videolu tanıtım yapıyordum. TikTok zaten yoktu. TikTok bu pandemi olayında çıktı. Giresun'a gitmiştim sokağa çıkma yasağında Murat kardeşimle beraber. Orada işte o TikTok izledim. Bu ne falan filan derken yükledim. Bir iki video attım. Buralara geldik. Burada yine aynı şekilde İsmail Arabacı diye bir galerici abimiz var. Hala buralardadır. Vadeli bir Anadolu kamyonet almıştım. Kurban bayramlarında ehliyetim yoktu. Kurban taşıyordum, harçlığımı çıkartıyordum. Bu sektöre başladığımda galeri işine, yani galeri demeyelim, cep telefonu dükkanında araba alıp satmaya başladığımda da aşağı yukarı E30'larım vardı, E36 BMW'lerim vardı, Honda'larım vardı eski model. Onlarla başladım. Göster. Mercedes, BMW ama marka ayırt etmem. İçime hoşuma giden her arabayı severim, tutarım. Hatta koleksiyondaki 2-3 arabam da var biliyorsun. YouTube'a neler gelecek? Bir arabayı alım videosu. Arabayı aldıktan sonra yaptığımız işler, ne kadar para harcadık, bunlar gelecek. İşte arabalarla hakkında bilgiler gelecek, eksperler hakkında bilgiler gelecek, galericiler hakkında bilgiler gelecek, satıcılar ve alıcılar hakkında bilgiler gelecek. Bu iş nasıl yapılır? Onların bilgileri gelecek. Bu işe yapılırken nelerle başlamalıyız? Onlarla bilgiler gelecek. Yani araba hakkında siz soracaksınız, ben cevaplayacağım size. Bildiklerim her şeyi. Evet arkadaşlar, daha YouTube içeriklerimiz bunlar olacak. Tabii sizin söylediğiniz beklentiler doğrultusunda mantıklı olanlarını da size çekip bilgilerini aktarırım. Mesela örnek veriyorum, değişenli araba alınır mı? Kilometresi yüksek araba alınır mı? Araba alırken nelere dikkat etmeliyiz? İşte arabaya yatırım yaparken nelere bakmalıyız? Gibisine bütün her şeyi size arkadaşlar anlatacağım. Evet arkadaşlar, artık YouTube'dayız. Gördüğünüz üzere bizi beğenmeyi, takip etmeyi, takip ettirmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.